Evet, şöyle girdim. Hemen alıyorum. Son bir beş yüz kredi kaldı ama onu da alırız. Şöyle. Serisini hatta direkt gelsin envantere. Şöyle beş yüz kredim kaldı. Şurada da alacağım zaten, görev geldi. Ben bunu yapınca alırım. Şurada da şunları alalım. Fazladan bir kasa açarız. Şöyle aşağı yukarı elli tane recruit var. kırk üç tane varmış. Ama şöyle önden tier ikileri açalım. Yani recruit'ten daha değerli bunlar ama. Olsun. Hemen şunu da patlat. Bakalım şöyle ben. Bunlar artık bir karakter bekliyorum ben ya. Evet, tier iki çıktı hepsinden, çok güzel. Şundan üç tane açalım. Leş yani abi kasalar. Şu diğer kasalardan bir tek samurai açacağım. Başka açmayacağım. Ben şöyle beş tane koyalım. Neyse. Arka. Şuna bir kere daha vuraymışım keşke de. <coughs> Patlattım abi. Bir karakter ver daha bana hadi ya. Abi şaka gibi tier üç bile vermiyor. Oğlum bir karakter ver la bana. City karakterini ver abi. Şöyle tek tek açalım. Evet, harika. Oğlum yüzde kaç ihtimalle çıkıyor la karakter bunlar? Standarttan bıçak çıkma ihtimali eşit herhalde. E, tier üç çıktı. Bin şükür Allah'ım. Buna basamıyoruz. Bak patlattım ya. Hiç bok çıkmadı. Şimdi şöyle. Harika. Nice oğlum. Tüm moralim bitti ya. Harika, bir tane tier üç çıkardık. Şundan birini tekrar açayım. Ya da hepsini birden açayım.
Abi bitti zaten, bir şey kalmadı. Ha, tier beş çıktı, hayret. Allah Allah, şaşırtıcı. Çıkan desen de evet abi, harika. Fevkalade. Hemen Summer'da patlat abi. Harika bir şey çıktı. Summer'ı zaten açasım var dediğim gibi. Diğerlerini de artık satarız, hemen bakayım markette ne kadar ediyor. Muhtemelen P E S bitince satacağım. Ee, daha fazla kredi gelsin diye. Ha, bunun fiyatı artar. Çok net artar. Çünkü zaten bu normalde de bin kredilik bir kasa. Diğerleri, bu da yine bin kredilik. Diğerleri beş yüzlük. Beklesin. Ee, ben P E S bittikten sonra bunları daha pahalıya satabilirim yani. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı yani. Hemen şöyle bakalım envanterine. Na bu çıktı kopya. Bir tek adam akıllı bir G S R çıktı. O da bir şey değil yani. Bir tek diğeri çok. Bu ne abi ya? Vere vere ne verdi kasada? <coughs> Başka neye çıkmıştı? Bir de pompalı çıkmıştı, ona bakalım hemen. İyi bari iş görür bir şey çıktı. Ben bunu neye kullanayım? City'ye kullan abi. Tamam. beş dakikada açtık tüm kasaları. Umarım beğenmişsinizdir. Şunları da satacağım dediğim gibi. Smurf'lerde de biriktiriyorum. Onları da böyle açarız toplu toplu. Belki bir karakter çıkar. Neyse, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşçakalın. Bay bay.